O yapmadı, yanılıyorsun sen, o öyle biri değil. Ablası gözlerini kaçırarak yavaşça seslendi. Ne olur polise gitme. O an Zarina'nın içinde kalan son umut kıvılcımı da söndü. En sevdiğiyle en büyük acısı arasında sıkışmıştı. O gecenin karanlığı yeniden çökerken kararını verdi. Bu gerçek hikaye Özbekistan'ın küçük tozlu köyünde yaşandı. Hayat orada yavaş ama alışmış bir ritimde akıyordu. Henüz on sekiz yaşında olan Zarina yaşlı babaannesiyle birlikte mütevazı evde yaşıyordu. Anne ve babası yıllar önce ayrılmış ve Türkiye'ye çalışmaya gitmişlerdi. Geride yalnızca anılar ve nadiren yaptıkları kısa telefon görüşmeleri kalmıştı. Zarina'nın tek ablası komşu köye gelin gitmişti ve evlendikten sonra neredeyse hiç görüşmemişlerdi. Herkes kendi telaşıyla meşguldü. Zarina ise sabahları erkenden kalkar, köy yolundaki küçük bakkalda çalışır, akşamları sessizce eve dönerdi. Onun dünyası küçüktü ama umut doluydu. Kalbinde gizli sevgi taşıyordu. Aynı köyde yaşayan, yaşıtı olan ve birkaç kez utangaç bakışlarla selamlaştığı Davron isimli bir genç. Davron da ondan hoşlanıyordu ama aralarında henüz hiçbir şey yaşanmamıştı. Zarina için bu sevgi eksiklerle dolu hayatında filizlenen bir umut ışığı gibiydi. Bir akşam gün batımının ardından Zarina dükkanda temizlik yaptı. İşler uzayınca geç çıktı ve eve doğru yolunu tuttu. Sokak lambaları seyrekti, yollar loştu. Sessiz sokaktan geçerken arkasından yaklaşan bir gölge birden hızlandı. Ne olduğunu anlamadan biri kolunu yakaladı. Bağırmaya çalıştı ama adam elini ağzını kapattı. "Sus," dedi sert bir sesle. Zarina'nın içi buz gibi oldu. O ses bir yerlerden tanıdık gelmişti ama korkudan düşünemedi bile. Adam onu köyün ucundaki terk edilmiş samanlığın arkasına sürükledi. Orada kimsenin görmediği, duymadığı karanlıkta genç kızın hayatını sonsuza kadar değiştirecek bir kötülük yaptı. Zarina darmadağın halde gözyaşları içinde eve döndü. Babaannesi onun halini fark etmedi. Çünkü Zarina kendini zorla toparlamış, hiçbir şey olmamış gibi davranmıştı. Ama içi paramparça olmuştu. Zarina yaşadığı korkunç olayı kimseye anlatamadı. Hem derin bir utanç duyuyordu hem de yaşadığı toplumda kızların onuru çok önemliydi. Böyle bir şey anlatmak hem kendini hem de ailesini zor duruma sokabilirdi. Bu yüzden sustu, acısını içine gömdü. Kime ait olduğunu o anda çıkaramadığı o ses içini kemiriyor, bilinçaltında sürekli yankılanıyordu. Günler geçtikçe Zarina'nın içinde tarif edilemez yara büyüdü. O yarayı her gün evin işleriyle köydeki küçük bakkalda çalışarak iyileştirmeye çalıştı. Hoşlandığı Davron ise her geçen gün ona biraz daha yaklaşmaya başladı. Köydeki her fırsatta Zarina'yı yanına alır ve bakkalda ona yardım ederdi. Bazen birlikte yürüyüşe çıkarlar ve Zarina'nın yüzüne gülümsemeler kondururdu. Zarina sevinçle yüklü olduğu bu zamanlarda bile rahatlayamadı. Davron'un nazik yaklaşımına karşı içinde bir duvar yükselmişti. Ama o duvarı bir şekilde aşmak, onunla gülüp eğlenmek, birlikte hayaller kurmak ve mutlu olmak istiyordu.
Zamanla içindeki korkular ve suçluluklar bir nebze olsun hafifledi. Çünkü Davron'un sevgisi onu sarıp sarmalıyordu. Zarina'nın yüzü gülmeye başlayınca Davron daha da cesaretlendi. Yine de bazen Zarina'nın gözlerinde bir kırıklık, bir uzaklık beliriyordu. Davron ise bu derin hüznü yetim gibi büyümesine bağlıyor. Bu yüzden onu daha çok sarılıyor ve hep yanında olmaya çalışıyordu. Zarina da Davron'a gerçekten değer veriyordu. Onun sevgisiyle hayata yeniden tutunabileceğine, yaşadığı acıların ve karanlık anıların zamanla silineceğine inanmak istiyordu. Davron'un her sarılışı bu umudu biraz daha güçlendiriyordu. Bazen içindeki korkularla baş edip bir adım daha atmayı düşündü. Ama o adım her seferinde fazlasıyla korkutucuydu. Bu yüzden ne kadar istese de geçmişin gölgesinden tamamen kurtulmayı başaramıyordu. Aylar sonra Davron'un ailesi resmi olarak kız istemeye geldi. Zarina'nın yüreği heyecanla çarptı. Onu gerçekten seviyordu ve belki de her şeyi unutup yeni bir hayat kurabilir umuduyla evlenmeyi kabul etti. Evlendiler ancak düğünden sonra ilk gecelerinde Davron bir şeylerin yolunda olmadığını fark etti. Zarina'nın gözlerinde huzursuzluk ve içine kapanma vardı. Sessizliği ağırdı, anlatmadığı bir şey olduğu açıktı. O gece Davron eşinin kendini açmasını bekledi fakat Zarina sustu. Davron bu suskunluğa ne tepki vereceğini bilemedi. Saf ve temiz duygularla kurduğu hayalin bir anda yıkıldığını hissetti. Zarina'nın geçmişinde neler olduğunu bilmiyordu ama ona çok güvenmişken bir şeyler ondan gizlediğini düşünmek içini acıttı. İçten içe aldatılmış gibi hissetti. Güveninin karşılığını alamadığını düşündü. Sabah olmasını beklemeden içindeki büyük öfkeyle tek kelime bile etmeden onu babaannesinin evine bıraktı. Belki burada daha rahatsındır dedi ve arkasına bile bakmadan gitti. Zarina içine kapandı, köyde dedikodular yayıldı. Kimse doğrudan soru sormadı ama herkes bir şeyler konuşuyordu. Zarina günlerce dışarı çıkmadı. Evin içi onun sessizliğiyle doldu. Aynaya bile bakamaz olmuştu. Konuşmadı, gülmedi, gözleri uzaklara dalıp gidiyordu. Geceler kabuslar görüyor, gündüzleri uyuyamıyordu. Sanki dünyayla arasına kalın bir perde çekilmişti. Babaannesi torununun her geçen gün biraz daha solup gittiğini sessizce izliyordu ama çaresizdi. Elinden hiçbir şey gelmiyordu. Günlerden birinde Zarina'yı yan köydeki hocaya götürmeye karar verdi. Belki biraz okumak iyi gelir dedi umutla. Zarina ise artık hiçbir şeye karşı sesini çıkarmaz olmuştu. Sadece usulca onayladı. Yan köy ablasının yaşadığı yerde kapılarını çaldıklarında çocukların sesi bahçeye taşıyordu. Evde kalabalık vardı. Sobada yemek pişiyor, çocuklar etrafta koşturuyordu. Ablası onları sıcak gülümsemeyle karşıladı. Eski günlerden konuşmak istedi. Ama Zarina sessizdi, gözleri hep yerdeydi. Tam o sırada mutfaktan yüksek bir erkek sesi duyuldu. Sus biraz. Zarina'nın kanı çekildi. O ses, o kelime, o tonlama. Gözleri büyüdü, nefesi daraldı. Vücudunda buz gibi titreme yayıldı. O korkunç gece bir anda zihninde canlandı. O sesin kime ait olduğunu artık biliyordu.
Bilinçaltında uzun zamandır yankılanan o karanlık ses ablasının kocasıydı. Gece yarısına kadar ağladı Zarina. Gözyaşları hiç dinmedi. Ertesi sabah içindeki yükü daha fazla taşıyamadı. Ablasına her şeyi anlattı. Nasıl saldırıya uğradığını, o karanlık gecede duyduğu sesin kime ait olduğunu sonunda anladığını söyledi. Ablasının yüzü önce soldu, gözleri büyüdü, sanki yüreğine hançer saplanmış gibi oldu. Sessizlik içinde titreyen elleriyle Zarina'nın ellerini tuttu. Hayır dedi kısık sesiyle. Hayır, o öyle bir şey yapmaz, yapmaz. Bir süre konuşmadı ama sonra sesi değişmeye başladı. Bakışlarını kaçırdı, dudakları titredi. O yapmadı, yanılıyorsun sen, o öyle biri değil. Ne olur polise gitme. Zarina'nın gözleri doldu ama ablası devam etti. Artık sesinde sadece korku değil, öfke de vardı. Sen, sen bizim ailemizi yıkmak mı istiyorsun? Beş çocuğum var Zarina, senin yüzünden hayatım mahvolacak. Zarina hiçbir şey söylemedi. Sadece sustu. Gözyaşları sessizce yanaklarından süzüldü. En güvendiği insanın en büyük acısına böyle tepki vermesi içini tamamen yıktı. Ve sonunda kararını verdi. Gece herkes uyurken çantasını sessizce hazırladı. Babaannesinin yüzüne son kez baktı. Eli yüreğinde kapıdan çıktı. Köyün solgun ışıkları altında yürürken son kez arkasına baktı. Bu topraklar onun acısına dar gelmişti. Şimdi nereye gideceğini bilmeden yürüyordu. Ama artık susmak istemiyordu. Kimseye veda etmeden oradan ayrıldı. Ne kendi köyüne döndü ne bir daha ablasının kapısını çaldı. Babaannesi yıllarca ondan haber bekledi. Umutla her gün gözler kapıda kaldı. Ablası ise her sabah vicdan azabıyla uyandı. İçindeki sessiz pişmanlıkla. Ve köyde insanlar hala tıpkı eski bir efsane gibi onun adını fısıldadı. O günden sonra Zarina'dan hiçbir iz yoktu. Kimileri onu şehirde bir otelde temizlikçi olarak gördüğünü söyledi. Kimileri sınırı geçip Türkiye'ye ulaştığını anlattı. Ama hiçbiri kesin değildi. Zarina sanki bu dünyadan sessizce silinmişti. Bu hikaye sadece Zarina'nın değil, bu sessiz kalan, duyulmayan binlerce çığlığın yankısıydı. Bu hikayemiz burada bitiyor arkadaşlar. Eğer paylaştığım gerçek hayat hikayesi sizi etkilediyse videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca hangi ülkeden izlediğinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Hepiniz sağ olun, var olun.